Yani baştan sona bütün eser için mi geçerli?
Tabii.
Yani bir parçası, bir bölümü
Değil. Ben burada bunu yazdım niye demiyor. 27'de yazmış. Bakın 38'de.
hiçbir atıf yok bütün eser.
Atıf yok. Yani işin ilginç tarafı bu. Ama en eski yazma Sadrettin Konevi'nin yazması. O da 680'ler. Olabilir. Konevi'nin elinden geçmesi de bir şeydir. Fusus Şeyh-i Ekber'in değildir demiyorum. Ama müthiş müdahale var. Futuhat'ta da var.
Bir Şeceret-i Numaniye'nin muhtevasını bir söyle. İçinde ne var?
Şeceret-i Numaniye Osmanlı Devleti'nin kurulacağına dair efendim o yani Şeceret-i Numaniye Osmanlı Devleti'nin kurulacağı, kimlerin padişah olacağı, ne kadar hükümranlık süreceği ile ilgili efendim yazılmış bir şey.
Asıl konu o işte.
Aslında bunun yani gene şimdi şerh yap diye girmeyeceğim ama ben şeyhle ilgisini kurmadan şöyle diyeyim.
Yani yazıldığı iddia edilen bir şey, evet.
Yani bu konuyu başka bir zamana bırakmalıyız. Yani bu söyleyeceğim şeyi.
Ama bu kadarını bilelim yani.
Ha, bilin bakın. Mesela şöyle bir şey var. Bugün dünyayı kim yönetiyor? Gerçekten batiniler yönetiyor şu anda dünyayı. Ezoterikler. Bu adamlar yani çeşitli açılardan yani bilim adamlarının hepsi de aşağı yukarı yani Albert Einstein'dan tutun Heidegger'lere varıncaya kadar hepsi bir tarikatçı. Hristiyan ve Yahudi tarikatlarına mensup bunların hepsi. Ve bunlar bunu söylememişlerdir. Bilimsel bulgular falan diye gelmişlerdir. Bize kabuklarını yutturdular. Modern dünya diye. Ama kendileri o batıl inançlarına inanmaya devam ettiler. Hala da ediyorlar. Şimdi asıl sıkıntı burada. Şimdi o zamandan beri, eskiden beri devletin bir manevi, yani maddi iktidarla manevi iktidar savaşı hep olmuş. Yani Osmanlı hani işte Alevilerle ilgili sorunlarımız var ya, gerçekten var yani olmuş. Ama ben de diyorum ki ya kardeşim Osmanlı sade Alevileri mi? Kaç tane Sünni kafası uçurmuşuz? Şeyh Bedrettin böyle değil mi? Niyazi Mısri'nin canına okumuşuz. Niyazi Mısri'nin şimdi adam iyi kötü bir takım şeyler oluşturmuş böyle heyecanlı ama adamı sürmediğimiz yer bırakmamışız. Hepsi öyle. İsmail Hakkı Efendi de öyle. İsmail Hakkı Bursevi bir yerde durmamış ki bizim gibi sürgün. Oradan oraya, oradan oraya vaiz. Geziyor adam. İşte efendiye sordum. Atmazari Osman Efendi. Şimdi şuraya git oğlum demiş. Vali rahatsız. Gönderiyor. Şimdi dolayısıyla sıkıntı hep var. Sade Sünni değil. Bütün mesele manevi iktidarla maddi iktidarın birleşmesi. Şimdi bu Osmanlı buna şöyle bir çare bulmuş. O da ayrı bir konu. İşte bizim şeylerin Şu ne diyorlar? İlk tarikatlar var ya bizim ilk kuruluşumuzda. Ahi evren. Ahilik. Şimdi ahilikte don giydirme merasimi var ya. Aynı buna benzer. Çok mühim yani.
Şimdi don giydirme kelimesini
Çok mühim. He. Gene yanlış anlayacaklar. Buyurun hocam.
ya millet yanlış anlayacak yani.
Evet. He.
Bizim Türkçe'de don, sizin Doğu Türkistan'da olduğu gibi elbise demektir.
Ton. Evet. Evet, tamam.
Siz ton dersiniz.
Çok mühim bir şey bu.
He. Elbise demektir. Sonra o elbise gide gide bir başka elbisenin adı olmuş. Yani
Olmuş. Elbise giyme yani esnaf olabilmek için usta, çırak, hep tarikat isimleri bunlar. Usta, çırak, tasavvuftaki isimler bunlar. Kalfa mesela. Kalfa halife demek. Çırak, çerağ kelimesinden geliyor. Yani adam olacak çocuk. Yani boş kütükten kimse uğraşmaz yani. Tutuşacak, yetişecek adam olacak. Usta da üstattan geliyor. Şimdi bu usta çırak kötü yani, o usta kelimesi de bana mason kelimesini hatırlatıyor. O da usta demek çünkü. Aynı hikaye.
onlar bizden aldılar. Boş ver. Biz gene kullanalım.
Bizden çaldılar yani. Evet, ben kullanırım. Bizim özgün kendi tabirimiz. Bizden çaldılar onu. Çok şey aldı yani. Masonluk ezoterik olarak tasavvuftan çok şey aldı. Yani hiç bunda şeyimiz yok. Şimdi ben şunu diyeceğim. Bizde de kılıç kuşandırma merasimi vardır. Neden? Çünkü ben Türk olduğuma göre Türk'ten halife mi olur? Ne yapacağım mesela? Peygamber soyundan birisi benim kuşağımı bağlayacak ki manevi olarak gücüm olacak. Nakibul eşraflık. Çıkartmış yani bir de o çıkmış yani.
Oluşturmuşlar.
Enteresan bir şey. Hayali silsilelerle böyle bir ta Allah'a kadar varan bir şey icaze sistemi oluşu. Vallahi gidiyor. Yani gördüm yani orijinal icazeyi gördüm yani.
Biliyorum yani. Şimdi
Ama o biçim imzalı. Bakın hayali değil.
evet resmi.
Gerçekten imzalı. Bilmem Bağdat Kadısı imzalamış. Efendim Şam bilmem nesi imzalamış. Yani en az 150 senelik icaze gördüm yani. Var hocalarımızda var. Bir de olmayıp da iddia edenler var.
O
Onlar tam perişanlar. Allah onları ne yapacak ben bilmiyorum. Yani çıkıp ben seyidim diye ortalıkta dolaşanlar var ya. Yani Allah Resulü ne yapacak? Nereye sığacaklar bunlar bilmiyorum öbür tarafta. Korkunç bir şey yani.
yok Cenab-ı Hak koyacak yer vardı da.
Yani ben Allah Resulü ne yapacak diye diyorum.
Yalnız şimdi şunu
Yani o nereden çıktın demeyecek mi yani?
o problem, onun sıkıntısı yok nasıl olsa da.
Yani <laughs>
Şimdi şunu ben bu arada söyleyeyim.
evet.
Bizim Anadolu'da bazı Aleviler vardır.
Onda da dedelik şeyi peygambere isnat ediliyor değil mi Efendimiz'e Aleyhisselatü Vesselam?
Ya o dedelik ve işte Osmanlılar bunlar için şecere oluşturmuşlardır. Sen onlardan bir tanesi şu anda Neyse adı aklıma gelmedi. Meşhur dedelerden. Bu şey değil, o profesör olan değil.
Şey İzzettin
O değil yani. O zaten sadece medyatik bir dededir. Ama gerçek dede o olanlardan ki en önemlilerden birisi şu anda ismi aklıma gelmedi.
ya bunlar hocam çok mühim yani gerçekten.
Onlar da şecereleri peygambere kadar götürülmüştür. Yani bunlar oluşturulmuş şecerelerdir. Olan şecereler değil. Dolayısıyla işte Ali Vasfi Hoca'nın söylediği gibi yani iktidarı paylaşabilmek için insanların üzerinde oluşturulan psikolojik baskıdır.
Yani tarikat aynı şey gibi. Evet. Burada bunu şunun için söyledim. Yani işte konu konuyu böyle açıyor. Manevi iktidar bir şekilde birleşiyor. Bu şunu demek istiyor. Yani diyor ki mesela hani bizim Yavuz'un bir sözü var. Padişahı alem olmak bir kuru kavga imiş. Yani doğru olan işte bir mürşide bende olmak imiş der. Evet, bir insanın mürşidi olmalıdır. Öyle sellem ve sellem.
Ama bende olmaması lazım.
O ayrı bir şey. Yani mürşit bu rehber anlamında. Yani rehbersiz insan yani ipi boynuna bağlanmış canlı varlıklara benzer. Yani böyle bir şey yok. Bir insanı önünü kesecek, durduracak, sorgulayacak birileri olmalı. Yani biz zaten bunun Türkiye'de en büyük sıkıntısını böyle çekiyoruz. Tarihte de çekildi de yani şimdi bu batini hareketler, yani tarikatlar, cemaatler, bunların kontrolünün olmaması bizi ürkütüyor. Kontrolsüz. Yani tabiri caizse tırnak içinde TSE'siz. Kim kontrol edecek? Ben şimdi bir şey yaptığım zaman bana hesap soracak bir sürü kurum var, mekanizma var. Ama Şeyh Efendi söylediği zaman onu kim yola getirecek? Allah! Yani çok kötü.
Onda bir şey var.
Yani işte ben böyle rüya gördüm diyecek adam. Bitti. Yani
Osmanlı'da bu kontrol altındaydı.
vardı. Evet.
Meclisi Meşayih diye bir kuruluş vardı. O Meclis-i Meşayih'e şeyhler mutlaka bağlı olmak zorundaydı.
İmam tayin eder gibi şey tayin ediyoruz.
Ve her imam tayin eder gibi şeyh tayin edilir, her birisinin bir eğitimi olması gerekiyordu ve kontrol altındaydı. Meclis Meşayih'in merkezi de bu işte İstanbul'da, burada şeyde Şeyhülislamlık'ta, yani bize şöyle 200 metre uzaklıkta orada yerdir.
Burası evet buradadır. Yani.
<laughs> Orada.
İşte tasavvuf dergisini çıkardılar. Urfalı Şeyh Saffet Efendi. Bizim işte benim üzerinde şey yaptığım Esat Efendi, Muhammed Esat Erbili o dergide yazılar yazdı. İşte mektubatının ilk 5 mektubu oradaki yazılardır aynı zamanda. Hemen anekdot söyleyeyim. Ben o dergiyi çok aradım. Böyle nerede bulurum falan diye İstanbul dergileri olduğu için. Rahmetli Muzaffer Ozak hocaya gittim şimdi. Hocam dedim böyle böyle bir şey varmış. Böyle durdu. Şurada var dedi. Hakkı Tarık Us. Hemen oradaymış.
Ha, hemen orada kütüphane var.
Şurada var dedi. Gittim aradım aradım. Yok. Çıkmıyor.
Yok yani. Fişte var. Kitap yok. Hocaya dedim, döndüm. Ya hocam yok. Mümkün değil vardır dedi. Orada dedi. Ben okudum dedi. Tamam, bir gittim. Tabii nine orada görevli. Yaşlı bir nine görevli. Ya oğlum kusura bakma, çıkarmışım yerine koymamışım dedi. Bir yerden çıkardı onu. Ondan sonra yani o dergi işte Meclis-i Meşayihin çıkardıydı. Kontrol altında alınması doğru mudur, yanlış mıdır? Ne kadar sağlıklıdır? Yani ulemanın kontrolüne giriyor çünkü şeyhler. O tarih boyunca olmamış bir şey. Yani bu bence bu da Osmanlı modernleşmesinin önemli şeylerinden bir tanesiydi.
Ayaklarından bir son asırda çıkarılan bir şey.
He. Ama bu bir çaredir. Yani bunu böyle sellem ve sellem böyle bıraktığınız zaman korkunç bir şey. Yani nereye gideceği belli değil. İşte Batıniler çok önemli örnek tarihte. Bütün cemaatler anında Hasan Sabbah hareketine dönüşebilir. Bakın. Dönüştürülebilir. Bunun engeli yoktur önünde. Hasan Sabbah bunu planladı da öyle yapmadı ki. Kendiliğinden tık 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 dereceler, makamlar. Bakın bizim İslam Ansiklopedisinde hocam batınilik maddesinde çok güzel özetlenmiş bu makamlar. Yani mürit hangi makama gelince hangi bilgiyi alacak? Mesela enteresan bir şey. Ne zaman adam öldürme makamına geliyorsun? Sırayla. Korkunç bir şey yani bu.
Havas havas oluyor.
Ha, evet, bu mekanizma evet. Oradan buraya geleyim. Şimdi
Ama şu Hakkı Tarık önemli, o da çok önemli. Bahsettiniz. Hiç bilinmeyen ama çok güzel bir kütüphanedir ve şeyde
evet yani sahaflar evet arka tarafı.
Beyazıt Camisi'nin hangi tarafında? Arka tarafı.
Kıble değil, kıbleye yakın bizim şey kapalı çarşıya gitmeden yani.
Sol. Orada bir kütüphane.